Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Vex pick dedik. Bu maç Vex oynuyoruz. Emirhan Scely ile Duo'yuz. O da Riven aldı jungle'a. Onun da Riven'ı harbiden sağlam. İkimiz taşırız diye düşünüyorum bu maçı arkadaşlar. Takım intlese de. Bu arada takım oha nişancı almadılar. Bilseydim ben alırdım lan bir de nişancı. Abi bot lane'in trole bakar mısınız? Daha maç başlamadan trole başladık abi. İnanılmaz. Bota Morgana Veigar yapıyorlar arkadaşlar. Eğer gösterseydi piki ben nişancı alırdım bir de. A D C'miz yok şimdi. Nasıl kazanacağız bu maçı? Bir de şu an A D C metası var arkadaşlar oyunda. Gerçekten A D C'ler oyun taşıyabiliyor. Ah be, kötü oldu ya. Emirhan da Riven top iki şu anda. Çok iyi. Karşımızda Ekko var. Ekko'yu, e, Ekko matchup'ı kolay arkadaşlar Vex için. Vex şu an koridorda Zoe ile birlikte en üstün hero olabilir mid'de. E, Zoe hatta iyi oynandığında bir tık daha önde olabilir Vex çünkü nerf yedi. Top lane'de Pantheon versus Mundo var. Pantheon'un kazanması lazım o koridoru. Botta Lucian Braum çok güçlü ikili. Sinerjisi kuvvetli iki hero. Ee, Morgana Veigar'a karşı ya Morgana Veigar ustalıkları da yok. Abi bu nasıl bir troll pick attılar ben anlamadım. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkürler.
Eh, daha yeni geldik ama şimdiden sıkıldım.
Karşı jungle Yone arkadaşlar. Yone Vex'i bayağı antiliyor şu şekilde. Ee, şimdi kaçma skillimiz yok bizim. Stun'umuz olmadığında yani pasifim olmadığında Yone üstümüze atlarsa direkt kesebiliyor.
Düşünceler, mutsuz düşünceler.
Kaçamıyorum. Kırılgan da olduğu için hero'muz
Rezilsin.
çok zorlanıyor. Şu totemi kırdım. otuz oldu. Cebe attık. Çok iyi oldu bu.
Hayat berbat. En azından sen değilim ama.
Şimdi W başladım. O minyon almaya yaklaştığında W'yu koyacağım. Elektriği patlatacağım direkt Ekko'ya.
Daha fazla somurtmalısın.
Şöyle Q'larını dodge'layacağız. Şöyle W'yu vurduk. iki level oldum. Ah, Q'yu kaçırdık. Q'yu da vursaydım bayağı canı azalacaktı ama. Vex'in olayı bu arkadaşlar.
Sakin ol gölge.
Yakıncı oynuyorsa rakip, rakip.
Surat asmaya çalışıyorum.
Aha. Yat oğlum aşağı. Ne yaptı lan o?
Büyük hata yaptı. Direkt cezalandırdım. Bu kadar hasar beklemiyordu tabi.
Aa, gölge taşı beni.
Yakıncılara karşı Vex arkadaşlar tam bir baş belası koridorda.
Yapmasak.
Böyle darlamanız gerekiyor agresif oynayıp. Oo, Vex geliyor. Flash atma, flash atma. Çok iyi. Flash atsa kesebilirdi belki beni. Pantheon Mundo'yu kesti. Evet, olması gereken bu.
Şurada durup üzüleyim biraz.
Pantheon'la koridoru yok etmesi lazım. Zaten bot lane kaybedecek bu maç. Bizim bot lane. Lose'layacak yani koridoru. O yüzden top ve mid'den kazanmaya çalışacağız gibi görünüyor. Şu an öyle bir vibe alıyorum oyundan. Bakalım nasıl olacak.
Hadi o gülen suratları tersine çevirelim.
Benim Ekko'yu sürekli kesmem gerekiyor. Yoksa işimiz zor. Nişancımız yok. Aha, çok iyi gank attı Emir. İki flash aldı bot lane'den. Gayet iyi abi. Ben şimdi ultim açılınca oraya roamlayabilirim.
Evet, bardağın yarısı boş.
Pasifim hazır. Ekko artık pasif oynamaya başladı.
Üf, biraz saygı ya.
Ekko miss. Yukarı geliyor. Ekko'ya dön. Ekko'ya dönün.
Hadi o gülen suratları tersine çevirelim.
Kaçtı ikisi de.
Öl, geber falan.
Oradaki pink totemi kırdık.
Aa, gölge taşı beni.
Şunu alayım, beş olacağım. Ekko benden önce beş oldu lan. Nasıl oluyor iş? Pantheon Mundo'yu bir tur daha kesti. Çok iyi.
Daha fazla somurtmalısın. Ay, burada çok fazla renk var.
Şöyle bariyerin bitmesini bekliyorum. Girsem de ultisi var. Outplay olabilirim arkadaşlar. O yüzden biraz daha garanti oynayacağız. Flash'ı bekleyeceğim. Yukarıda ne oldu?
Şurada durup üzüleyim biraz.
Lucian iki kill aldı.
Yapmasak.
Gel buna, gel buna. Oo, ben de öldüm. Ya Ekko'nun ultisi çok vuruyor işte. Üstüne flash attığımda direkt ultinin içinde kaldım. Yone ultiledi. Çok iyi. Yone erken oyunda çok vuramayacak.
Sakin ol gölge.
O yüzden erken oyunu iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Surat asmaya çalışıyorum.
Zaten nişancımız yok.
Bu arada Ekko'nun erken oyunu güçsüz ama ultisi yine de çok vurdu orada bana.
Iy, insanlar.
Orada ölmeyi beklemiyordum. Oynadığımız hero bayağı kırılgan. Kes bunu.
Aa, gölge.
Ya at oğlum aşağı Ekko. Yukarıda sürekli fight dönüyor.
Sıra sende gölge.
Ultim biteceği için attım bu arada. Ejder'de ultimiz yok.
Iy, çok fazla renk var.
elli saniye. Fight'ta ultisiz oynayacağız mecbur. Bakalım rakip nereye oynayacak? Herald'a mı yoksa Ejder'e mi? Şu an belli değil. Ejder'e oynamak isteyebilirler.
Evet, bardağın yarısı boş.
Pantheon çünkü aşağıda çok güçlü. Herald'ı vermez onlara diye tahmin ediyorum. Ama Pantheon'un fight'a gelmesi lazım da Ejder'e, kuleye inanıyor şu an. Pantheon'un buraya katılması lazım. Yani erken oyundaki üstünü maça yansıtması gerekiyor.
Sakin ol gölge. Surat asmaya çalışıyorum.
Adam kuleye inanıyor. Zaten ezmişsin koridoru. Şimdi takımı öne geçirmeye gelmesi lazım. Oha, Mundo Pant'ı kesti. Kesiyor. Oy, bir canı kaldı.
Şurada durup üzüleyim biraz.
Geliyorum hemen Ejder'e.
Sıra sende gölge.
Abi ultiyi kötü attık. Kes bunu.
Mutsuz düşünceler, mutsuz düşünceler.
Lucian, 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 Lucian. Yat oğlum aşağı. Ya var ya, ultiyi iyi atabilsem hepsini kesecektim.
O gülen suratları tersine çevirelim.
Ultimiz fail oldu burada. Kötü ulti kullandık. Daha dikkatli atmak gerekiyor ultileri. Rakibin nereye move'layacağını tahmin ederek atmamız gerekiyor arkadaşlar ultileri Vex'in.
Şurada durup üzüleyim biraz.
Yani öngörülü bir şekilde atmamız gerekiyor. Oraya geliyorum kanka. Yavaş oyna bir tık. Bir tık yavaş oyna. Geldim abi. Kestik bunları. Bunu da kes. Çok iyi.
Iy,
iki ve ikiyi kaybetmiyoruz ya Emir'le. Bayağı iyi anlaşıyoruz. Mid'den ilk kule yaparsak çok iyi olacak. Vur abi.
rezil.
Güzel. Mid'den de ilk kuleyi açtık.
O gülen suratları tersine
Ben şurayı bir tur daha pushlamak istiyorum.
Şimdi o Mundo'ya geliyorum ama
Öl, geber falan.
yukarıda da bizimkiler ölüyor yine.
Sıra sende gölge.
Abi Mundo ne kadar hare- hareketsi kazandı. Ultiden. Keseceğim ama o Mundo'yu. Gel bakayım buraya. At oğlum aşağı. Ulti tutmazsa ultisiz keseriz.
Evet, bardağın yarısı boş.
Hemen base'i koyuyoruz. Bayağı öne geçtim arkadaşlar. Şu an vurduğumuz yerde gül bitiyor. Lan elli gold'um eksik ya. elli gold.
Sakin ol gölge, surat asmaya çalışıyorum.
Bekleyelim hadi. yirmi gold. Bu Rabadon'u beklemem daha mantıklı oldu arkadaşlar. Normalde item beklemek ya gold beklemek çok mantıklı değil ama böyle az olduğunda bekleyebilirsiniz.
Aa, gölge, taşı beni.
Mesela Rabadon önemli bir item. Rabadon'suz çıkmak istemedim base'den. Normalde şu bekleme işi oyunda geri düşürecek bir mevzu. Ama baktım orta koridor, minyonlar ortada. Çok minyon kaybım olmayacağı için, haritada alabileceğimiz bir şey olmadığı için gel, bekledim itemi.
Hadi o gülen suratları tersine çevirelim.
Şurada bir pusu atsak buraya face check gelir mi rakipten?
Sıra sende gölge.
Gir kanka.
Iy.
At oğlum aşağı. Çok iyi var ya. Böyle bir şey yok. Bizim hero'lar da sinerjili bir tık. A D C'siz oyun kazanıyoruz ya.
Sakin ol gölge, surat asmaya çalışıyorum.
Şu an oyun biraz yavaşladı. Haritada hiçbir görev yok. Oyun süresi bu yüzden çok uzuyor arkadaşlar. Wild Rift'te oyun sürelerini bayağı uzattılar.
Şurada durup üzüleyim biraz.
Ya bir oyun yirmi dakika sürüyor minimum arkadaşlar. Neredeyse yirmi dakika. Büyük bir süre bence. Zaten şampiyon seçimi falan var bunun. Yani bir oyun yarım saati götürüyor diyebiliriz. İşte sırada bekledin, şampiyon seçtin, oyunu açmaya çalıştın falan, yarım saat gidiyor minimum.
Biraz saygı ya. Düşünceler, Sıra sende gölge.
Mundo'ya ultimiz yine değmedi. Oraya bir flashla girdik. Adam o kadar hızlı ki base'e kadar yürümüş direkt.
Öl, geber falan. Iy, burada çok fazla renk var.
Mundo'yu yakalayamadım. Flash milaş atıyorum adamın arkasından moruk. Adam base'e kadar koşmuş.
Iy, insanlar.
Aa, gölge taşı beni.
Ejder çıkıyor on saniye. Şuradan bir görüşe vuralım. Oo, rakip güzel bir dedi ama biz de buradayız. Yatın oğlum aşağı.
Sıra sende gölge. Lee.
Gel gel gel, bunu da keselim. Ultisi yok.
Hadi o gülen suratları tersine çevirelim.
Oy, destek bana. Oy, ölmedim, çok iyi. Yone'nin hasarı yetmedi. W'yu bir koyduk. Sağlam shield alıyor W'dan char.
Bardağın yarısı boş.
Hiçlik değneğini bitireceğiz. Sonra dördüncü item ebedi küre çekeriz arkadaşlar. Biraz da bizde kill kalsın. yedi asistim var.
Yapmasak.
O ghost basıyormuş bu çocuk. Oraya hiçbir şey yapamayız da. Şu bot lane'i
Sakin ol gölge.
pushlayıp mid'e çıkacağım.
Surat asmaya çalışıyorum.
Hiçlik değneği bitti. Onu alıp yukarı move'layalım.
Iy, burada çok fazla renk var.
Yone mid'i pushluyor. Mid kuleyi vermek istemiyorum. Mid'i pushlayacağım. Bir tek mid kule düşmedi. Arkadaşlar bak, mid'in düşmemesinin sebebi de sürekli ben mid lane'i pushluyorum. Aha, bu ne yapıyor lan? Engage attı.
Öl, geber falan.
Abi ben dönüşüne öldüm adamın. Aa, E'nin pasifine öldüm ya. Çok kötü oldu. Hasarının yetmeyeceğini düşünüyordum. Ya mid lane'i önde pushlamam arkadaşlar. Bak o kulenin canını bile götürmemiş, görüyor musunuz? Mundo canavara dönüştü. Pantheon bunu kesiyordu lane'de ama ne oldu ben anlamadım. Ya şu önde olduğumuz maçlara rakibi ortak ediyoruz ya böyle. Şu an nişancı da yok. Bu oyun kaybedersek kötü olur harbiden.
Gölge taşı beni.
Kaybetmek istemiyorum bu oyunu. Baron Scuttle çıkıyor. Orayı bir orada bir görüş almamız lazım. Şu mid pushlayacağım önce.
Rezilsin.
Oo, sürekli ölmeye başladı takım. Veigar supportumuz var. Morgana A D C'miz var. F F veriyorlar ölüp. İnanılmaz.
Iy, insanlar.
Bak ne boka yarayacak bu Vex, bekleyelim bakalım diyor Morgana, tamam mı? İnanılmaz ya. Çocuklar bak nişancı almayıp bize flame atıyor. İnanılmaz <laughs> arkadaşlar. T This is T R server.
Yapmasak.
Abi bu insanlara harbiden laf anlatamazsın. Vex oyunu taşıyor. Adam diyor ki ne yapacak bu Vex bakalım. Kendisi diyor. A D C almamış. Troll pick atmış.
Iy.
Çıkar beni buradan. Rakip bayağı güçlenmiş. Maçı kaybediyoruz şaka gibi. Bak mid kuleyi on beşinci dakikada verdik arkadaşlar. Yani ben bu oyunu daha ne yapabilirim bilmiyorum ama taşıyacağız bir şekilde. A D C'miz yok. Tek sıkıntı o. Baron gidiyor ya. Baron'u alırlarsa büyük problem. Hadi kanka çaldın sen onu. Ah be. Lucian'da kaldı. Baron Lucifer'da kaldı. Lucifer'da Ejder de çıkıyor.
Şurada durup üzüleyim biraz.
Baron'u deflememiz lazım. Kaybettik gibi oyunu ya şu an. Bak hala F F veriyor. İki kişi F F veriyor arkadaşlar takımda.
Hadi o gülen suratları tersine çevirelim.
Ya bu oyun nasıl bu hale gelebiliyor onu da anlamış değilim de. Sürekli ölüp kastırdılar rakibi. Zaten Hero Diff de var. Late'de bizim pickler düşüyor Veigar dışında.
Evet, bardağın yarısı boş.
Veigar support'a A P kasıyor. Zaten ben bir de büyücü çekmişim. E, A D C'si de büyücü almış. üç büyücüyle oyun oynuyoruz şaka gibi ya. Geliyorum oraya.
Sıra sende gölge.
Yatın oğlum aşağı. Yok ettik burayı. Triple kill.
Sıra sende gölge.
Ah be, ona da bir tuttursak. Onu da keseceğim. Önüne çıkıyorum. Yat oğlum aşağı sen de.
İnsan.
Katliam attık. Rakipte ne iş varken katliam attık. Müthiş girdik fight'a. Arkada üç kişiyi kestim arkadaşlar. Morgana bak biraz önce üç yedi oynuyor. Diyordu ki bu Vex ne yapacak bakalım. Al sana Vex. Vex senin götünü taşıyacak. Ne yapacak?
Sakin ol gölge. Surat asmaya çalışıyor.
Adam hem troll pick atıyor, tamam mı? Hem intliyor. Hem de flame atıyor ya. Böyle bir şey yok. Adamdaki yüzsüzlüğe bakar mısınız moruk? Ne olacak ya bu T R server'ın hali? T R server'ı işte bu yüzden gelişmiyor arkadaşlar. Son item Banshee'ye gidebiliriz ya. Rakibe bakıyorum da Banshee lazım gibi bu maça.
Hadi o gülen suratları tersine çevirelim.
En azından bir skill engellersek iyi olur. Yani Yone çok rahat giremez en azından ya o pasiften. Pasif varken atamaz yani ultiyi bana.
Rezilsin.
Son item bitti. Base atıp geliyorum abi. Hiç riske atmayalım şu maçı. Maçı kaybetmek istemiyorum buradan. Bayağı öndeyiz çünkü. Ben full itemim şu anda. Dakika on sekizde full item olduk arkadaşlar. Emirhan da full item olmuş. Çok iyi.
Şurada durup üzüleyim biraz.
O Yone'yi yakaladılar. Süper. Kanka oraya girmeyelim. Oraya girmeyelim abi. Orası lose.
Evet. Bardağın
Burayı biraz dürtmemiz lazım.
Sıra sende gölge. Aa, gölge.
Yok ediyoruz arkadaşlar şu anda. Oyun biter mi? Deneyelim bakalım.
Mutsuz düşünceler.
Şöyle pasifi bekletiyorum.
Mutsuz düşünceler.
Zaten kolda ihtiyacım yok. Aa, çok iyi tuttu lan. Yat oğlum aşağı Lucifer. Bunu da kes. Gemi hiç yemiyor ya. Bu nasıl bir çar? Al.
Hadi o gülen suratları tersine çevirelim.
Sabaha kadar damage atarım ben bu rakibe burada. on beş kill'imiz oldu. yirmi kill'e doğru gidiyoruz. Eğer oyun uzarsa yirmi kill olur bu maç.
Geber falan. Iy,
Şu kademi hemen almamız lazım abi. Lucian yokken rakipte. Ward gelecek mi? Aha geldi lan. Tarayıcı bitti, ward geldi. Şu pink totemi de kıralım. Mundo buraya mı buluyor?
Rezil.
Aha kes Yone'yi.
Sıra sende gölge. Sıra sende gölge.
Yone gel bakayım babana. Yat oğlum aşağı Yone.
İnsanlar. Mutsuz düşünceler.
Oy flash attı. Geliyorum ona kanka.
Rezil.
Ve katliam attık. Oyun burada. Benim oyunum burada biter arkadaşlar. Şimdi bir hasarlara bakalım hemen. Oyunun sonuna geliyoruz. M V P bizde. on yedi kill almışız. otuz yedi K hasar. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.